Bazen kalbinize hiç olmaması gereken biri düşer. Ve kalbinizle aklınız savaşırken, en çok yaralanan siz olursunuz. Kora Limanı'nın rüzgarlı sokaklarında yürüyen Lydia, hayatının sıradan akışında bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. yirmi dört yaşındaydı, hayalleri vardı ama kalbinin boşluğu her geçen gün büyüyordu. O gün, bir kitapçıda hayatının seyrini değiştirecek adamla karşılaştı, Deniz Arman. kırk iki yaşında, saygın bir iş insanı. Ve evli. Kitabın aynı sayfasına uzanan elleri, bakışlarının istemsizce birbirine kilitlenmesi. O an kalplerine bir kıvılcım düşmüştü. Lydia o an bilmiyordu. Bu kıvılcım, hem aşkı hem felaketi getirecekti. Lydia ve Deniz, tesadüf diye başlayan karşılaşmalarını kasaba sokaklarında tekrar tekrar yaşadı. Önce küçük selamlaşmalar, sonra ayaküstü sohbetler. Bir akşamüstü, yağmurdan kaçarken aynı çardağın altına sığındılar. Deniz, Lydia'ya bakarken sesi titredi. Senin yanında zaman çok hızlı akıyor. Bu doğru değil, biliyorum. Ama kalbim bana ihanet ediyor. Lydia sessizdi. Ama gözleri her şeyi söylüyordu. Onunla vedalaşırken, parmak uçları istemeden birbirine dokundu. Küçük, kısa bir temas. İkisi de o an içlerinde büyüyen fırtınayı saklayamadı. Bir gece sahilde yürürken Deniz dayanamadı. Lydia, seni gördüğüm her an, dünyam altüst oluyor. Sanki yeniden nefes alıyorum. Genç kadın korkuyordu. Ama aynı zamanda içindeki boşluğu dolduran tek şey de bu sözlerdi. O an dudakları titreyerek fısıldadı. Biliyorum yanlış. Ama kalbim sana ait artık. Ve ilk kez sahilde ay ışığı altında, dudakları kısa ama yoğun bir öpücükte birleşti. Bu öpücük uzun değildi ama ikisinin de hayatını geri dönülmez bir yola soktu. Günler geçtikçe buluşmalar daha sıklaştı. Kitabevinde, sahilde, gizli köşelerde. Küçük dokunuşlar, el ele yürüyüşler, kısa ama derin öpüşmeler. Kasabada fısıltılar başlamıştı. İnsanlar bakıyor, konuşuyordu. Ama Lydia ile Deniz, bu bakışların arasında bile birbirine göz ucuyla dokunmaktan vazgeçemiyordu. Her dokunuş, her bakış, her küçük gülümseme. İkisini de hem mutlu ediyor, hem de suçluluk duygusuyla daha da bağımlı hale getiriyordu.
Bir akşamüstü, Lidya'nın evinde buluştular. Sessizlik vardı. Sadece kalplerinin sesi. Deniz, onun saçlarını okşadı. Keşke başka bir zamanda, başka bir yerde karşılaşsaydık. Ama o an kapı çaldı. Lidya'nın kanı dondu. Kapıda Deniz'in eşi, Aylin vardı. Aylin'in gözleri öfke ve hayal kırıklığıyla doluydu. Demek doğruymuş, dedi, sesi buz gibi. Deniz'in yüzü bembeyaz kesildi. Lidya ise nefes alamıyordu. Aylin bağırmaya başladı. Bunca yıl emek verdim. Herkesin önünde saygın bir adam. Arkasında ne sakladığını bilmiyordum değil mi? Deniz yalvarıyordu. Aylin, lütfen. Konuşalım. Ama Aylin'in gözyaşları sözlerinden daha sertti. Sen sadece beni değil, bu kasabada bize güvenen herkesi aldattın. O gece Deniz ve Aylin arasında büyük bir fırtına koptu. Lidya bu kavganın merkezinde olmanın ağırlığını taşıyamıyordu. Ertesi sabah Deniz kapıya geldi. Gözleri kırmızı, sesi titriyordu. Lidya, seni seçmek istiyorum. Ama bu seçim, bir aileyi yok etmek demek. Yıllardır kurduğum her şeyi yıkmak demek. Genç kadın sessizce ağlıyordu. Kalbi paramparça olmuştu. Ve gözyaşları içinde şunu söyledi. Bazen en büyük aşk, vazgeçmeyi bilmek zorundadır. Deniz geri adım atarak uzaklaştı. Arkasından bakarken Lidya, kalbinin içinde sonsuza dek taşıyacağı bir acıyı kabul etmişti. Kora limanında dalgalar kayalara çarpıyordu. Ve o ses, Lidya'nın içinde yankılanan yasak aşkın çığlığı gibi hiç susmuyordu.